Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün videoyu durdurup okuyun.
Amerika saat önünden kaçması sekiz otuz, sekiz sekiz yirmi geçe.
Çünkü burada bir şeyler yazıyor. Böyle. Şimdi videoyu durdur. Bu evi
Hızlı olun saat.
tamam. Bu ev balon kafanın. Bu karınca evi. Burada mutfağı. Burada yazısı. Ve evinin içi bura. Burada bilgisayarı var. Böyle oturuyorsunuz. Sonra burada şirinler izliyor. Burada yatağı var. Böyle olduğu için, renkli şeyler olmadığı için böyle yapabildim. Bu noob kafanın evi. Böyle. Burada balon kafanın tarlası var. En sevdiği şey havuç. Burada kulesi var. Burada bahçesi var. Tamam. Dur bekle ama. Bur sonra burada onların futbolu var. Burada knockback ikili wooden sword'umuz var. Sonra burada okul var. Burada e, arenaları var. Ne alakaysa. Ve burada da polis merkezleri var.